Anam anam anam.
İşte burada çaresiz bekliyorlar, anladın mı? Anne nasıl gidiyor? Gel. Gel. Komutanım su. Büyük olana. Kabı almışlar mı? Almışlar. Gel. İnsan şu şöyle şu yavruların kabını alır mı ya? Komutanım. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Komutanım, onun birini buraya bırakalım gene. Alırlar hani, yapacak bir şey yok. Komutanım, sana zahmet öbür büyük suyu getir.
Tamam. Bu akıyor ya, o yüzden dedim.
Ha, getir getir.
Bozmayalım. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Yetecek mi boyumuz?
Yeter komutanım. Yetmese de başka bir çözüm buluruz. Dur.
Dur. Dur bakalım buna ne yapabiliriz. Dur.
Komutanım şeyi de getirelim. Öbür suyu da bir getir. Bunları rahatlaştıralım, ondan sonra yaparız. Tamam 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 tamam. Geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. Bak. Suyumuz geldi bak. Suyumuz geldi. Amcanız su getirdi size. Şuraları doldururuz değil mi toprakla? Veya başka.
Ben şeyden de korkuyorum.
Neyden?
Çok derin, çok derin yaparsak içine düşerse boğulabilirler.
Anladım.
Çok derin yapmamamız lazım. Bak bak bak, gördün mü?
O zaman bunu alalım, öbür ufaklardan koyalım buraya. Komutanım hepsini bir dolduralım bir.
Banyo mu yapsınlar?
He, yapsınlar, bir şey olmaz. Geri dökerik. Bir rahatlasınlar. Komutanım bir de mamayı sana zahmet.
Dur. Gelin bakayım gel. Gel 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 gel.
Çiçeklerimden anahtar.
İşte. Komutanım yaşmama sana zahmet. Gel bak bunun içine gir. Bunun içine gir. Yetmiyor. Anne bir şey yemiyor ki yesin.
Sen orada mı kaldın? Sen orada mı kaldın?
Anne de yiyecek mamayı süt alacak.
Al al al. Al al al. Gelmiyor.
Bak şoka şoka su içine var ya su.
Al burada burada al. Al burada burada. Tamam burada. Seni alacağım, seni mamaya götüreceğim.
Bugün cumartesi.
Seni mamaya götüreceğim.
Cumartesi değil ya, salı. Tatilde cumartesi aklımıza geliyor. 23 Nisan.
Seni mamaya yakalayacağım. Al, al, al. Al mama al. Mama burada al.
Dök dök komutan dök.
Ne güzel kapları vardı burada.
Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
Çok ayıp. Anne bu mu?
Anne bu.
Gel, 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 gel. Gel. Çok zayıf kalmış ya.
İşte buralara atıyorlar bunu tabii.
Kovayla o sen.
Nasıl emiyorlar, nasıl emiyorlar. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Aferin anneye, aferin anneye. Aferin anneye. Su iç ki sütün gelsin, su iç.
İşte karınları doyunca ya, Rabbim kimseyi açlığa imtihan etmesin. Allah, kurban oldum Allah'ım. İşte o yedikçe anneye süt oluyor. Bak sütü gördünüz mü sütü? Rahat olun anacığım. Ya. Burası bana 150 kilometre. Herkes çevresindekilerine baksa bu kadar koşturmayız. Ama biliyoruz ki bunlar aç. Anne de mutlu. Ama <laughs> size bir iyi oldu ki. <laughs>